Efendim merhabalar, hoş geldiniz, saygılar, sevgiler. Şimdi sizinle beraber yine bir leak incelemesi yapacağız. İki tane farklı evrende leak inceleyeceğiz. İkisi de bizim Discord'da düştü. Biraz tuhaf bana soracak olursanız. Bu zombi evreni, beklediğimiz bir evren. Zombi evreninden yeni bölümü gelecekmiş. Sezon 8 başlıyormuş bildiğim kadarıyla. Bazı hileler eklenecek diyor. Yani bu hilelerden kasıtları videoların altına bir şeyler ekleyecekmiş. Onları bulmamız gerekiyormuş. Gördüğümüz kadarıyla Alpha Speaker, yani şu zombi Alpha Speaker hala yaşıyor, ölmemiş. Bunun neticesinde zombi evreni bir tık daha bir sıçrama yaparak çok daha güzel bir evrene geçiş yapacak gibi görünüyor. Diğerlerinden daha etkileyici bir sanat tasarımı ve çalışması var. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Bunun dışında daha bir yatkın, hiç beklemediğimiz tiplerin zombiye dönme ihtimali söz konusu. Titan TV Man gibi ısırıldı en son bölümde ve bizimkine kaç demişti biliyorsunuz. Diğer kanal, ikinci kanalda izlemiştik bunları. İkinci kanalın linkini aşağı bırakıyorum. Dileyenler, isteyenler oradan da izleyebilirler tabii ki bunları. Bir diğer leakimiz ise şu. Doom'dan geldi. Yakında başlıyor diye, yakında geliyor diye. Doom Studio'dan gelen bir leak. Titan TV Man'i görüyoruz. Burada nasıl bir şey olur bilmiyoruz ama burada asıl konuşmamız gereken şey Titan TV Man değil de, hani bu leak değil de asıl konuşmamız gereken leak, yani olay pencil, yani kalem ırkıyla ilgili olacak. Kalem söylenene göre Discord'dan da geldi, okuduk onları. Söylenene göre kalem ırkından bir kadın gelecekmiş ve bu kadının, yani Pencil Woman, kalem Woman gelecekmiş ve bu kadının Titan olma ihtimali varmış. Biliyorsunuz Doom Studio absürt şeyler yapmayı sever. Beğenen oluyor, beğenmeyen oluyor ki ben Red Titan'ı en son çalışmasındaki Red Titan beğenmedim yani. Bir yorumun altına yazmışlar. Niye beğenmedin? Beğenmiyorsan git sen yap. Çocuklar bakın, bunun adı tepkidir. Bu benim tepkim, bu benim düşüncem, bu benim fikrim. Beğenebilirsin, beğenmeyebilirsin. Bu tamamen sana kalmış. Ama biraz mantıklı konuşun. Beğenmiyorsan git sen yap, beğenmiyorsan izleme diye yorumlar yapmak çocukluktur. Hani sizi küçümsemek istemiyorum ama çocuk olmayın, tamam mı? Bu iki. Üç, kalem woman nasıl bir tasarım olur bilmiyorum. Bence şöyle bir tasarım olacaktır. Dolma kalemler vardır, bilir misiniz? Bu bildiğiniz normal dolma kalem değil. Mürekkep narin kalemler vardır. Çok narin el yazıları, çok narin yazılar ve çalışmalar o narin kalemle yazılır. Büyük bir ihtimalle o kalemin başını kamera woman, kamera woman diyorum, pencil woman olarak kullanacaklardır. Bu geniş ve ince şöyle giden, şöyle giden bir ağzı vardır. Şöyle yanlardan şöyle gelir, öne doğru şöyle daralır o kalemler. O kalemi kullanılabilir ve o kaleme bastırdığın zaman kalemin ağzı böyle açılır, mürekkebi geniş yayar. Kalemin ağzı şöyledir bak. Şöyle gider, böyle daralır. Bastırdığın zaman kalemin ağzı böyle açılır, mürekkebi yayar, gider, yayar, gider. Çok narin ve güzel bir kalemdir.
O kalemi woman olarak kullanma ihtimallerinin olduğunu düşünüyorum. Bu tabii ki sadece bir düşünce. Yanılabilirim. Geri kalan bedeni de tıpkı şey gibi, Drill Woman gibi yapabilirler. Kafası drill, gövdesi kadın yani. O öyle güzel bir tasarım yapabilirler. Bilmiyoruz. Bakıp göreceğiz. Benim düşüncelerim bunlar, fikirlerim bunlar. Sizinkileri merak ediyorum. Oyun videoları ve diğer videolar gelecek. Aziz Allah ezan okundu. Oyun videoları ve diğer videolar da gelmeye devam edecek. Ben şu anda ayarlıyorum hatta. Yakın zamanda onlara da başlayacağız. Canlı yayınlara da o da bir toplansın. Eşyalar bir gelsin. Direkt canlı yayına başlayacağım. Sözüm söz. Yakında görüşmek dileğiyle. Bay bay.